Heyo, Casino Yenilmezler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kıvılcım. Bugün sizlere manyak bir oyunla <laughs> geldim. Punk Toilet'tan sonra gerçekten böyle görselleriyle en böyle manyakça bulduğum, en çok beğendiğim oyunlardan birisi Chaos Crew adında güzel bir oyun. Kasam 16K'ydı. 35 TL'lik betle oyuna başladım. Oyunun zaten şu anda müzikleri beni o kadar çok kendine çekti ki oyunu böyle odaklanamıyorum. Umarım kazancım da çok güzel olur. Size de çok güzel bir video izletmiş olurum diyorum. Hemen başlıyoruz. Oyunda bu hemen gördüğünüz zaman free spinler falan var. Onlarla zaten bonusa gireceğim. Onun dışında da hemen yukarıda Chaos Crew'in yanında bir mavi bir yeşil kuru kafa tarzı sembollerim var. Onlar bana çarpan verebiliyor oyun içinde, ara kazançlarda. Onun dışında da şu anlık başka bir şey yok. <laughs> Yani ben de oyunu sizinle birlikte ilerledikçe göreceğim. Ama gerçekten hani sembolleri olsun, müzikleri olsun, çizimleri olsun oyunu çok beğendim. Umarım da kazancı gerçekten daha da güzeldir. Üzmez beni. Bu oyunu böyle oynamak istiyorum çünkü. Şu anlık ara kazancı 10 TL verdi BİM. Ama 35 TL'den çevirim yapıyorum. Betim 35 TL ve bu şekilde devam ederse ara kazanç kötü olur. Kasam 15'e düştü çünkü. <laughs> Ben size konuşma yapana kadar kasam 15'e düşmüş benim. Bonusunu çok merak ediyorum oyunun. Oyunu çok gördüm. İlk defa ama sizinle oynuyorum. Daha önceden izlemiştim sadece. O yüzden çok bonusunu hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi oyun böyle kendini çok kaptırıyor, anladınız mı? 70 TL aldım. Çok güzel. Çarpı 2'ye bağladı. Nasıl diyeyim? Oyunun böyle şu an müziklerine o kadar <laughs> çok odaklanıyorum ki. Resimlerini, çizimlerini falan çok sade ama çok güzel yapmışlar. Böyle çok bir abartı yok ama ben sanırım bu tarz oyunları, böyle renk cümbüşü olan oyunları kendime doğru böyle yakın buluyorum. Sembollerden farklı böyle desenlerden çok. Aynen şey dediğim gibi, Punk Toilet'ı çok marjinal bir oyun dediğim gibi <laughs> yine marjinal bir oyunla karşınızdayım. Ama bir şey diyeyim mi? Deli gibi kasam düşüyor şu anda. 14'e düştüm. Acilen bir şey yapması lazım. Oyun çok güzel ama kazancı kötü mü acaba ya? Aranızda daha önce bu oyunu oynayan var mı? Yorumlara bekliyorum. Oyunda kazancınız nasıldı? Beğendiniz mi oyunu? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Merak ediyorum yani.
Elimden geldiğince ben bu tarz oyunları oynamadan önce başka videolara falan bakıyorum meraktan insanların kazançları nasılmış diye ama bu oyun şu anda bana bir şey verecek mi? Çok merak <laughs> ettim. Gerçekten. Bak free spin'i görmüyorum diyecektim hiç. Şimdi şimdi gelmeye başladı ama birer tane geliyor. Onun dışında da bu çarpanları da bağlamadılar. 2'ye bağladın, oradan 2 verdin. Hadi bir şey yap buradan 84 çok iyi. Ama hani şöyle düşünün, betim 35, 20 el boyunca vermeyip 20 el sonrasında 80 TL vermesi hiçbir mantığa yaramıyor. Çünkü zaten yaramış olsa kasam şu an 14'ü düşmezdi. Ya bu tarz oyunlar aslında beni korkutuyor. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Böyle işte müziğinin güzel olduğu, işte oyunun şeklinin, resimlerinin güzel olduğu oyunlar sanki böyle kandırmacaymış gibi hissediyorum. Oyunu kendine çekip de bütün paranı alacakmış gibi. Örnek veriyorum, slot oyunlarının arasında böyle gezerken hangi oyunu seçsem diye kendi kendine düşündüğün zaman direkt bu oyun mesela göze çarpan bir oyun. Girdiğinde de işte böyle kasanı alıyor. Bakar mısın, 13K'ya düştük. Gözünü seveyim ne olursun ya. Bak ben seni çok sevdim. Çarpı 2'ye bağladın, 140 TL çok iyi. Çok iyi lütfen ama böyle devam etmen lazım. Böyle devam et lütfen. Şu ara kazancı gerçekten iyi vermesi lazım. Benim bu oyunlarda ara kazançtan çektiğim nedir ya? Gerçekten hiç mi bir oyun bana bir şey vermez? Hep böyle son anda zar zor bonusa girerek bir şeyler kazanıyorum. Hiç böyle rahat rahat oyunun başından sonuna kadar bir ara kazanç yapmadım. Valla bir betimi 15'e düşüreyim. 1935 TL'lik bir satın alım yaptım. Çünkü kendisi vermeyecek belli. Çünkü hiç iki tane bile free spin yan yana gelmedi. Hadi hadi ne vereceksin? La versene bir şey. Artı 1. Bak düşürme orayı. Şu yan tarafta 3 çizgi var ya, o 3 çizgiyi <laughs> düşürmediği sürece bana onları yükseltecek. Düşürme. 2'ye düştü. Süpersin sen. Orasını 4, yan tarafını 5 yap. Düşürme. Düşürme. Oha, şanslıyım. Vallahi şanslıyım. Kendimi kaptırdım, anlatmıyorum ama hemen bilmeyenler için anlatayım. Bu yukarıdakilerin toplamı gördünüz şu anda. Benim betim 15'te 15'le çarpılacak ve 255 TL aldım. Çok kötü oldu. Ben buna ne kadar verdim? 1900'e yakın bonus satın alımı yaptım ya. Bu gerçekten çok kötü oldu.
Yani o çarpanların yukarıdaki o toplama şeylerinin daha yüksek olması lazımdı. Vallahi iyice düşüreceğim beti. 900'lük bir satın alım yapayım. İşte şu anda o anlattığım mantığın yüksek olması lazım. Yani yukarıya gelenlerin ciddi manada yüksek olması lazım. Çünkü 7 ile çarpılacak. Artı 20. Ya sen var ya mükemmelsin ya. Ama daha fazla vermen lazım. Çünkü şu anda da bak bu artı 21'i daha önce 15'ten oynadığımda verseydi güzel bir para alacaktık. Şimdi <laughs> 7 TL'yi 21 ile çarpacaksın. Yapma. Yapma lütfen. 1-1 verme ya. Ne olursun 1-1 verme ya. Dalgasını geçme benimle şu an bunun. 1-1 vermeye devam edecek. Hadi 2 verdin. Şu anda kaç var? 27, 35. Yanlış hesaplamadıysam eğer. Düşürme. Süpersin sen. Süpersin. Daha 3 free spin'im var. Şu an 3 tane 2'ye düştün. Lütfen. Ya bak lütfen ne olursun ya. Ne verdin? Ne verdin Allah aşkına? 41, 7 ile çarptın. 900'lük satın alım yapmıştım. 287 şaka gibi. Dalga geçiyor olmalısın. Evet arkadaşlar, kasamız 11K'ya düşmüştür. Ama tabii ki de Kıvılcım asla yılmaz. 1000 TL'lik daha bir satın alım yapıyorum zorlaya zorlaya. Bir yerde bana bir patlak vereceksin sen. <laughs> Seni kahrolası oyun deyip geriliyormuşum böyle. Hadi bak 3 tane verdin. Bir şey yap bunun içinden. Yine bir 20 falan versen 5 verdi. Hadi 20 oldu yukarısı. Ne olursun 22. Ya her el boş geçmenin mantığı nedir? Ben bunu anlayamıyorum. Zaten vermiyorsun. 20 süpersin. Süpersin. 2 mi verdin sen de oradan? Aha hepsine verdi. Hepsine ikişer tane daha verdi. O kenarı böyle sarı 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 çizgili ya. Hepsine ikişer tane daha verdi. Şu an 48, 51, 55, 61. <laughs> Kıvılcım ve matematik hesabı. Süpersin. Hadi bak hepsine ikişer tane daha verdi. 8 ile çarpacaksın. Ama bak ben 1000 TL'lik satın alım yaptım. Daha 500'de falanız ya. Hadi. Bak şu an bir şeyler olabilir. Daha yükseltirsen, daha yükseltirsen. Şu 1000 TL'yi biraz geçmek istiyorum. Ne olursun ya. 116. Sen var ya mükemmelsin ya.
Süpersin. Bak şu an toplasanız bir tahmini söyleyeceğim. Hemen hesaplayamıyorum çünkü. Bir 170-180 falan var burada. Onu da zaten 8'e çarparsam 1000'in gayet de üzerine çıkıyoruz. Bakar mısın? Oyun şeye girdi. Bug'a girdi <laughs> sanki. Devam ediyor. Arka arkaya bu kadar çok veremezsin. Ver tabii ki, bunu istiyorum da şu an şok içindeyim. Oha, 560'a çıktı. 560'a çıktı. Sen dalga geçiyorsun. Şu an hiçbir şekilde hesabını yapamıyorum yukarının. Bir yandan sizle konuştuğum için. Ama ciddi bir kazanç verecek. Ben 16K ile başlamıştım. Buradan aldığım kazanç ne kadar olur hiçbir fikrim yok ama yüksek olacak. Yüksek olacak, hala devam ediyor. Dalga geçiyor olmalısın. Dalga geçiyor olmalısın. Oha! Oha, ciddi olamazsın. Ver ver. Ver, biraz daha ver. <laughs> Hiç bu oyundan uzun zamandır bu kadar keyif almamıştım. Gerçekten çok beğendim bu oyunu. Gerçekten deli gibi. Şaka ya. Gerçekten şaka yapıyor olmalısın. Arttır, arttır, arttır. 57'yi de ekledin. Şimdi bunu 8'le çarp. 8'le çarp. Şimdi bunu ne kadar oluyor? Süpersin sen. Tek bir free spin'de 24K'yı alıp çıktım. 16K'da başlamıştım. Kazancımız 34K. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Ben bu parayı alır giderim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri kendi kanalıma da bekliyorum. Yorumlarda linklerim var. Hoşça kalın.